Bizim Vedat Milor'dan ne eksiğimiz var? Biz de geldik, biz de burada yiyeceğiz. Bakalım. Bu arada Vedat Milor mürekkep balığı yemişti. Ben ondan yiyemeyeceğim. Üzgünüm, başka şeyler yiyeceğim. Siz ne yiyeceksiniz efendim sevgili kameraman? Ben dersimi çalışıp geldim bu arada.
Neyi öneriyorsun burada?
Önce antipasto bir tabak alalım diyorum onu. Herkes onu methetmiş. Antipasto misto del Mecenate. Ondan sonra bir de Tortelli Casalinghi Lucchese, onu yemek istiyorum. Bakalım. Seconda almayacağım ben.
Yapma.
Yaptım. Arkadaşlar Primo geldi. Ne yediğimi hatırlamıyorum ama herkesin tavsiye ettiği tabakları söyledik. Seninki tortellini galiba. Menüyü açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan şey yaparsınız ne olduklarını. Bol bol döküyorum. Yes. Ciğerli. Neyse, bu restoranı Vedat Milor tavsiye etmişti arkadaşlar. Ristorante Mecenate Lucca'da biz de tavsiye ediyoruz. Çok güzel yedik içtik. Serkan, sen beğendin mi?
Güzel.
Evet, ben de beğendim. Fiyat, lezzet açısından gayet güzel. Artı Michelin yıldızlı. Daha doğrusu Michelin tarafından tavsiye ediliyor. Size gelmenizi tavsiye ederiz.
Kişi başı 150 euroya.
<laughs> Onu söylemeyelim.
Şaka şaka.
Açıklama kısmına internet adresini veriyorum. Oradan menüye bakabilirsiniz.
Evet.
Oradan görürsünüz.
Fiyatlar uçuk kaçık değil, normal.
Fiyatlar gayet normal bence.
Evet.
Bu lezzeti çok güzel. Şarap olarak ev şaraplarını içtik ama çok geniş bir şarap menüleri var. Böyle ansiklopedi verdi adam, gördün mü? Biz ama ev şarabını içtik. O da gayet lezzetliydi. Devam ediyoruz.